Tabii tabii. <laughs> Davası olmaz. iki bin on yedi hepinize girdi. Mutlu yıllar. Tadını çıkarın. Derin nefes alın, yan yatın, kendinizi serbest bırakın, sol dizini karnına çekin ve biraz da ıkınır gibi yapın. Bana sefaletin adını yazabilir misin Abidin? He? Bu kadar gazeteci tutukluyken, bu kadar çocuk taciz ve tecavüz görürken, bu kadar yolsuzluk, rüşvet almış başını giderken, bağnazlar sokaklarda tebliğcilerle size pislik dağıtırken, siz de hala yeni yeni mi kutluyorsunuz? Yok yok, ben kutlamıyorum. Ben şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Ben bardaki, evdeki bütün içkileri içeceğim. Hepsini hepsini içeceğim. Sizi bir damla bile bırakmayacağım. Bütün dolarlarımı İsviçre'ye geçireceğim. Bir kuruş peni bile vermeyeceğim. Tamam mı? Ayrıyeten ben Kıbrıs'tayım. Şu an Kuzey Kıbrıs Türkiye'ye göre <laughs> yani öyle bir baskı olduğu için yeni yıla girdi. Kıbrıs Cumhuriyeti'nin daha girmesine bir saat var. Birazdan Nikosya'ya gideceğim. Bir de orada kutlayacağım. Orada da içeceğim. Hepsini içeceğim. Tamam mı bebeğimsi? Öpmedim bile sizi. Hadi siz kutlamaya devam edin. Bu kadar pisliğin, rezaletin, sefaletin içinde. Bokunda boğul Türkiye.